Bayramın en güzel tarafı da bu. Normal şartlarda bir türlü rastlaşamıyoruz ama bayram sebebiyle.
Eyvallah. Aynen. Allah razı olsun. Rabbim sağlıkla nice bayramlara kavuştursun.
İnşallah, inşallah ümidimiz o.
Ülkemize, milletimize, devletimize zeval vermesin.
Amin.
Değerli başkanımız da bayramlarınızı tebrik etti. Hayırlı bayramlar diledi, iletmiş olayım üstünde kalmasın.
Bir mukabele sağ olun. Genel Başkanımızın sizlere çok selamları var.
Sağ olun. Devlet Bey benim arkadaşım.
Evet. Şeyden, okuldan mı hukukunuz var?
Devlet Bey, ben eski ülkü ocaklarındanım. Rahmetli hocam daha sonra yeniden Refah Partisi'ne müsteşarlık için davet etmişti.
Teşekkür ederim. Ben almayacağım. Ben çay içerim.
Devlet Bey'le tanışıyorum ben.
Hmm.
Değerli bir insan, devleti seven bir insan.
Eksik olmayın. Sağ olun. O sizin.
Genç gözüküyoruz ama aşağı yukarı aynı yaşlardayız.
Öyle mi? Maşallah.
Tabii tabii.
Daha diri gözüküyorsunuz yani.
Devlet,
Daha genç gözüküyorsunuz.
sağ olun. Devlet Bey evlenseydi hanımı iyi bakardı. Bakmamışlar.
Yani yok, Devlet Bey çok şükür Allah sağlıklı ömürler versin.
<laughs>
Amin.
Şu anda kendisi de yani hem sporunu yapmaya, yürüyüş vesaire gayret ediyor. Hem de bakımı da iyi.
Son durumu nasıldır?
Kısmet bu evlilik meselesi.
Sağlığı yerindedir.
Hani genel başkanımızın kendi tabiriyle söylüyorum.
Ya ben espri olarak söyledim. Hani bir adam diri duruyorsa hanımı yüzündendir diyorlar, o da pek doğru değil.
Evet. Evet.
Hanımı yüzünden çökenler de var.
Bence de yani. Çok <laughs> de var yani.
<laughs>
O kısmet meselesi, Rabbim nasip ederse.
Evet.
Sağ ol. Teşekkür ederim. Doğan Hocam.
Ben paketlersem esasında 6 taneydi bunlar ama Bey de bu kitapların işte setini gönderince telefonla tebrik etmişti. İnşallah sağlığı çok daha iyiye gider.
Çok şükür iyi. Şu aşamada bir sıkıntı yok. Türkiye'nin yükünü omuzlarınıza alınca ister istemez zaman zaman
Evet.
Evet.
yorulabiliyorsunuz ama çok şükür Rabbime. Bu ara biraz daha sporu da dikkatle doktorların tavsiyesi doğrultusunda yapıyor.
Biz kendisinin iyi olduğunu arabasını sürerken anlıyoruz. Bir tane de Ferdi Tayfur koydu mu tamam diyoruz. Devlet Bey güzel.
O klasiği işte.
Evet. <laughs>
<laughs>
Klasik arabaları seven, tabii herkesin bir şeyi var, özelliği var. O da klasik arabaları seviyor.
Genel başkanımızın evet, klasik araba merakını
Merakı çok.
Var.
biliyorsunuz.
Evet. Çok.